Benimki de şu şekilde olmuştu. Bayağı bir uzun süre zaten görüşmüyordum kendisiyle. Dedim hani yani konuşayım falan, babadır falan yaptım ben. Bir gün beni bir numara arıyor kendisi falan, ilk tanımadım sesini yani. Konuştu, ilk bir şok oldum, kapattım. İkinciyi aradı falan, konuştum biraz. Kardeşim vardı. Dedi ki görüntülü arayayım mı sizi, çok özledim falan dedi. Olur dedim, ara dedim. Sonra yani görmek istemedim o an görüntülüyü, kendime çevirmedim. Kardeşime çevirdim falan. Oradan uzaktan konuştum, çevirmiyordum kendime. Kapattım telefonu. Çünkü hani hemen şey yapamadım, hani önce bir özür bekledim dedim.
Açıklama bekledim.
Aynen, bir açıklama bekledim. Aradan bir 10 dakikaya geçti ya geçmedi, bana bir video gönderdi. Zaten ben daha yeni yeni toparlanmıştım babam olaylarından. Bak bunu ilk defa böyle burada anlatıyorum. Yani hiçbir arkadaşım bilmez bunu gerçekten. Bana bir video geldi. Bir tane küçük bir kız çocuğu. Böyle babam oturuyor falan böyle. Diyor ki işte koşuyor falan filan, baba diyor boynuna atlıyor. Cevap vermedim, hani görüldü attım. Video izliyorum, ne olduğunu anlamaya çalışıyorum falan filan. Bak kardeşin yazmış bana. <laughs> Ben de diyorum ki derken yazdım. Bak kardeşim, ben yazdım ki benim kardeşim yok. Benim tek kardeşim Emir. Yani çocuğun da günahı yok ama orada yani sen nasıl bir akıl sağlığıyla, hani yıllardır ben seni görmüyorum ya, sen bana hasret olduğun bir şeyin, hasret kaldığın bir şeyin videosunu gönderiyorsun. <laughs>
Ara verelim mi 2 dakika?
Yok yok, iyiyim, dur anlatacağım. Sonra bana ne dese adam beğenirsiniz. Kardeşin diyorum o kadar nokta. <laughs> Neyin baskısını yapıyorsun sen şu an? Hayırdır? Neyin otoritesini kurdun yani?
Aslında yani gerçekten olmaması seni çok güçlü yaptı.
Evet.
Bayağı güçlü.
Ve ben hayatımda ilk alkolümü o gün içmiştim.
Bence böyle bir insan hayatında olması çok daha.